Değerli arkadaşlar, Leyla ve Yüksel Mutfağı'na hoş geldiniz. Hastayım, biraz sesim şey çıkıyor. Bu arkadaş bizim köylü Ümit Topaç, hem de buranın mahalle muhtarı. Hac malzemeleri satıyor. Biz buraya alışverişe geldik. Nasıl muhtarım?
Allah razı olsun. Allah kabul etsin.
Nasıl gidiyor işler?
Maşallah muhtarmış maşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun. Siz de gittiniz değil mi oralara, topraklara?
Gittik.
<laughs> Gitti
Evet.
O topraklara
gördük ya.
Gördük.
yaşayamıyor değil mi? Gidip görmek.
Aynen. Gören bilir, yaşayan bilir.
He. Nasıl gidiyor işler?
Çok şükür iyi. İşimiz de iyi.
Belli maşallah.
Allah'a şükür.
Allah'ım daha fazla versin. Kurban olduğum Allah'ım zararsız eylesin.
Amin. Amin. Cümlemize.
Haç malzemesi sana şöyle bir göstereyim.
Allah razı olsun.
Güzel de malzemeler var şöyle bak. Namazlıklar var. Burada Kur'an-ı Kerimler var. Şöyle.
Çeksin yine.
Burada inciler var. Ayağına giyen şeyler var. Görüyorsunuz. Ne ararsan var yani. Burada giyilecek malzemeler var. Namaz halıları var. Bunlar kaliteli. Şöyle. Bizim giydiğimiz şeylerden var. Haçta. Yani ne ararsan var ama. Burada halılar, şeyler var. Namazlıklar var. Çeşit çeşit.
İlk dedim anam gidelim dedim. Ben zaten öteyim de dedim. Şimdi namaz sallandı oradan alalım dedi.
Şöyle.
Gelene dedik Yüksel de boşalınca gelir dedi. Eşyamızı
<coughs> Boncuklar var. Ne ararsan var ya. Dolu. Koca dükkan. Biz aldık arkadaşlar. Gördüğünüz kadar şey malzeme aldık. Yetişmedi. Biraz daha alacak buradan. Eksik gelmiş. Burada tellikler var. Abi yine teller. Burada Kur'an'ın şişi yazılı malzemeler var. Görüyorsunuz. Tesbihler var. Şöyle. Burada da dua için şeyler var. Tesbihler burada görüyorsunuz şöyle. Ne ararsan var yani. Burada ahsen esasları var. Leyla Sultan ayırmış burada. Ben ayırdım. O da bir yermiş. Şunları da ben ayırdım. Tesbih yetişmedi. 30 tane daha başı örtülen himenden aldık. Burada yüzükler var.
Burada zemzem şeyleri, dağıtma şeyleri var. Görüyorsunuz çeşit çeşit. Çok güzel hediyeler var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hediyelik. Allah herkese nasip etsin inşallah. Sizler de gelirsiniz buraya. Bir de arkadaşlar sorayım buranın adresini. Hacı Hasan'ın olması lazım. Hacı Hasanlı Mahallesi. Ümit, mahallenin ismi Hacı Hasanlı mıydı?
Selamun aleyküm hocam.
Hacı Hasanlı.
Hacı Hasan. Hocam
Kesin sen.
Yılmazlar.
Değil mi? Evet canım.
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz dükkanın için çektik. Ümit Topaç kardeşimin dükkanı. Adresi de Hacı Hasanlı Mahallesi Ulu Cami değil mi?
Evet, Ulu Cami yanı.
Hemen Ulu Cami'nin yani merdivenlerden çıkıyor.
Evet.
Almak isteyenler çok güzel çok güzel şişeleri var.
İkinci kat, ne mi? İkinci kat değil.
İkinci kat değil. Bu aşağı yerde. Birinci kat.
Ne mi?
He.
Evet tabi buyursunlar gelsinler.
Senin diyeceğin var mı?
Çok güzel hediyeler var seyircilerim. Çok güzel.
Diyeceğim yok. Sağ ol. Allah razı olsun.
Allah sana da başarılar versin.
Amin.
İnşallah.
Muhtar
Hem
Allah razı olsun.
adayı arkadaşlar.
muhtarımız maşallah.
Hem muhtar iki dönemdir değil mi? İki dönem.
Evet. Şu anda adayız da.
İki dönemdir muhtar hem de yine adaymış. İnşallah Allah nasibinde varsa kazanır inşallah.
Amin.
Emeğini
Hayırlısını versin.
İnşallah.
yağlasın Cenab-ı Mevla.
Evet.
Hayırlısı olsun hakkımızda.
Benim arkadaşımın oğlu olur bu.
O zaman
Arkadaşım olurdu. Kızlık arkadaşım.
Leyla Sultan da burada görüyorsunuz.
O da oğlu. <laughs>
O zaman görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Elmas Hanım salata yapıyor.
Efendim canım. Salı günü istediydin ya, iyi bir salata yapsan da yesem diye bugüne kısmetmiş.
He. Orada adamın her şeyi canı istiyordu. Ama biraz da rahatsızım ya, ondan işitmiyorum ya. Konuşmam belli.
He he aynen. Geçmiş olsun bu arada.
Sağ ol.
3 tane hap yuttu hindi arkadaşlar verdim. Grip, soğuk algınlığı, grip, antibiyotik. Şimdi ağrı kesici.
Misafirlerimiz geldi arkadaşlar. Onlara yemek yapıyor. Biz de hastaneden geldik. Biliyorsunuz alışveriş yaptık orada. Alışverişimiz bitmedi.
Arkadaşlar şöyle burayı göstereyim baba. Ben şeylerin tepsilerini boşalttım. Çok güzeldi görünüşü. Ekmek tatlısıymış herhalde.
Ekmek kadayıf mı diyor, ne diyor?
He, bir şey tatlısı dediler ama.
Kendileri el yapıymış, kendileri yapmışlar. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Şeysi hazırmış baba herhalde ekmeği. Aynı kadayıf gibi şerbetini döküyormuşsun.
He.
Ben de kendi yaptı sandım. Sonra dedi ya Serap abla misafirimiz var.
He.
Ben şöyle salata yapacağım. Cansu tavuk koymuş şeye, düdüklüye. Bir de çorba yapalım.
Bunlar da şey.
Bir pirinç pilav yapalım.
Evet.
Salata yapalım. Allah ne verdiyse yufka suladım, dülledim geldim. Poşete.
Hasan da bugün dünya şey almışmış, ne onun adı? Arıtıcı. Bizim buradan dolup gidiyorlardı. Kendimizin olsun diye almışlar. Hasan da onu kendi takıyor yani. Şimdi çağırdım gelin yemek yiyelim diye. Onlar da gelecekler.
Babama kalsa salı pazarını dün hep alacaktı.
Benim gözümden öyle. Gerçekten ben
Baba diyorum ki kızlar perşembe günü diyorum taze taze alın diyorum.
severim.
Şunları suya ıslatacağım.
Tereyağı güzel olur. Tereyağı şeyle yiyeceğim. Patatesi börtleyeceğim. Biz Adana'da nasıl yedik bunu?
Şu hep yaprak baba, bak hele bakmamışsın.
Yaprak mı?
He, çiğsi yok baksana koku.
Tamam olsun yaprak da zaten yaprağı iniyor değil mi?
He. Şöyle toplu değil diyor.
He. Buna da kıçıl.
Bu iyice ıslansın.
Koku orada kaldı yani kıçıldı.
He. Onu da bağ yapmışlar.
Şu lambayı kapat da şey ya. Bura sen beyaz gözüküyorsun orada.
Ha tamam.
Salata turşu bana bir de şey turşusu aç lan bugün. Lahana turşusu var ya.
Mor lahana mı?
Yo beyaz lahana.
Açalım. İnce yemeyeceğim, ne zaman yiyeceğim?
Onu ta giderken onu canım istedi de bozulur diye işitmediydik giderken. Canım ta o zaman istedi.
He aynen.
Dedim hatta o zaman da annen gelince açın dediler.
Babam dediydi.
Karışık olsun ya.
İyi?
Karışık olsun öbüründen olsun. Turşuyu şimdi yemesen lazım ya. Turşu kışlık.
Tamam. Serkan beni getirdi arkadaşlar. Serap abla çağırınca Elmas gelsin de oturalım diye. Gulaş'taydım, ben de geldim.
He.
Duramadım. İyi oldu. Birbirimizi tanıdık. Hep yorum yapıyordu ama yüzünü görmediydim ben.
Hiç görmedin mi sen? Kaç sefer geldin?
Bir Derman ablamın ekmeğinde geldiler de sohbet edemediydik. Biz o zaman şey yapıyorduk ya.
He. He.
Ekmek. Bir hoş geldin dedim, muhabbetimiz olmadıydı.
Bize iki sefer geldi bunlar.
He.
Bize de gelin diyorlar da bir hafta burada diyor. Kardeşi de bize gelin diyorlar.
Bizi davet ediyor. Hep beraber gelin diyor. Kısmet ya, giderim deyin gidemiyorum. Gitmem diyorum, gidiyorum mesela.
Bu hastalıklar zormuş ya. Bugün kaç gün oldu biz geleli pazar gün. Pazar, pazartesi, salı. Bugün çarşamba. 4 gün olmuş.
Ama Allah'tan orada hastalanmadın ya da ise yapamazdın o şeylerini.
He la. Cansu da geldi. Ne oldu Cansu?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Hasan gelmedi mi?
Bir Hasan'ın yanına uğradım, işte şeylerini taktık, alt kablolarını taktık. Da suyun bir saat akması gerekiyormuş.
Oldu mu?
Adamları bekliyor orada.
He. Adam da gelecek mi?
Yok. Hani geri dönüş yapsınlar da ona göre akacak mı akmayacak mı bilemedik.
He.
Annem bizi buraya koydu gitti diyor.
Kablolarını ayarladık.
Ömer ağlıyor.
Aman.
O zaman siz salata yapın.
He yapalım.
Bunları yıkayayım.
Şuna yapalım, bunu da karıştıralım büyük. Bolca az.
Ömer'in az da uykusu geldi arkadaşlar. Sabah erkenden uyandı. Akşam da uyudu, saat 12 idi bayağı da.
Şey, öbürüne yok mu Cansu? Şu hani şöyle daha soyuyor ya.
Ondan da var da.
Değil mi?
Ben de ince yaparım, onun için umursamadım pek.
He. Yarın da bir şöyle şişsek de yoğurt çalsak.
Ben pişirdim sabah da.
Ben de şunları rendeleyeyim.
Değil mi?
Ömer'e pişirdim 5 kilo.
Baba oradan bir bıçak verirsen sana zahmet.
Hangisine göre?
Hangisini verirsen ondan baştan mı keseceğim?
Ha.
Sarıyı.
Ya yumurta pişirmiş gelmiş kümesten.
Kim o?
İbrahim.
Esas mı?
Kaç tane olmuş?
Dört olmuş.
İyi maşallah.
Görüyorsunuz kışın 4 tane yumurta kuzlamış arkadaşlar tavuk.
Siz gittiniz, bizim 20-25 tane yumurtamız oldu. Hiç kesilmedi maşallah valla.
Bak. Sizin kısmetiniz ya.
Börek yaptım ya, o gün hep onları kullandım. Hep koy yumurtasıydı o yaptıklarım.
Bak yarın bu ay çıktın, Şubat çıktın nasıl yumurta yiyeceğim.
<laughs> Şimdi bile yiyor.
Hasan Ömer şey toplamaya gidiyor, yumurta diyor. O da tek bir kuzlağıyor diyor. Bizimkiler de o zaman kuzlağıyordu. 4-5 tane verdim, bunu dedim oraya götür Ömer'e toplat dedim. Onlar kuzlamış gibi göster, sevinsin dedim.
Leyla Sultan tavuklar keselim dedi. Arkadaşlar ben de kesmeyelim dedim.
İyi ki de kesmemişsiniz valla.
He. Yarın bahara çıktın dedim. Şurada bir dakika iki ay bahar, ondan sonra bahara çıktın tavuk bahalanıyor.
He.
Yarın 400-500 olur bir tavuk.
Bir de bizimkiler yayılıyor ya baba, sarısı bir ayrı sarı.
He. Bizimkiler yaymıyor ya, biz de o zaman salar annen tutsun ne işi var yolda.
Bir de bunlar bile zor bela düzene tutturduk. Kimisi yumurtasını yedi, kimisi kuzladığı gibi geri yedi derken anca zor bela düzene girdiler.
He. Biz işte kapalı olduğundan şey diyorum, şey yiyorum çoğu.
He he.
Bir tanesi kalıyormuş.
Salatalık da aynı bahçemizden gelmiş gibi koktu.
Değil mi?
Hı?
Tavuk bence pişti. İyi, bayağı oldu koyalı.
O pişmiştir büyük ihtimal. Geçen şeye var ya, tarlaya, boş tarlanın içine şey yapmışlar. Bir traktör dolusu hamsi tutmuşlar, hep saçtılar tarlaya.
Allah Allah.
Valla hep yorumlara yazmışlar. Bazen söylersiniz değil mi? Salatalıkta ya da farklı sebzelerde, şeylerde balık kokuyor gibi tuhaf bir koku var diye. Onu gübre yaparlarmış. Orada kuruturlarmış.
Ha.
Tarlayı balığına sürdüler mi iki katına çıkarmış oranın verimi.
İlk defa duydum.
Bildiğin tuttuğum balıkları saçıyorlar. Hiç hayatımda öyle bir şey görmediydim.
O acaba şeyi bayatlattılar mı saçtılar ki?
Bilmiyorum vallahi ama onu öyle o niyetle kullanıyorlardı. Yoruma yazmışlar. Ben de tabii ondan yalancısıyım. Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. İlk defa gördüm ki insanlar tutalım diye çabalarken onların saçması bana bir tuhaf geldi öyle görünce.
Şeyleri falan mesela yapıyorlar, onu gördüm de.
Dün balık gördüm de büyük balık iyi değildi.
Şu sebzelerin şey çürüklerini gübre yapıyorlarmış toprağa gömüp.
Dün şeyler bir iyiydi. Salı pazarında.
Şey mi, hamsi mi?
Hamsi he.
Balık satılıyordum anneme. O da balığımız var ya dedi.
O dolapta dursun ya. Hamsi yiyorsa alacağım da bir onki iyi değildi.
De hamsinin zamanı geçti mi yemem. Dolapta yine yenmiyor da.
He, bu hamsi şimdi soğuk, soğukta yemesi iyi olur.
He.
Kırağa düşünce yiyeceğim ben hamsi.
Ben hiç canım istemiyor bu sene hamsiyi niyeyse.
Hani hamsi taze olsa nasıl gider bak.
Benim nutkum duruk gibi aynı bu sene.
Ellerimizden de buhar çıkıyor. Bunlar soğumuş arkadaşlar. Dolaptaydı herhalde.
Dolaba mı koymuşlar?
He, ben dolaptan çıkardım.
Ha. Bunun da dolaba koyması çabuk pörşüyor ama. Salatalığı.
Yo, bozulmuyor ki kolay kolay.
He?
Hı.
Gerçi bizim burası soğuk.
Artık havalar soğudu ya bozulmuyor.
Domatesin içi iyiymiş. Bunu 25 TL'ye aldık. Tutturabildiklerini 30-35.
He canım.
Salgın domatesi 35 diyorlar.
Şimdi tutturursa.
40 lira diyorlar.
Şeysi çok güzel bak içi. Bazısı böyle damar damar oluyor, o iyi değil. Kir kir bu.
Bibere 40 lira diyorlar. Kimi 50 diyor. Biber acı mıymış ki?
Biber çıkarmadım. Ben salatada sevmiyorum biraz biberi.
Hani biber sevmez olur mu? Acı olmayınca neydi adam olacak?
Sumak atarız. Doğrayayım mı biber de?
Doğru.
Ama lokantalardan neymiş biber doğramıyorlar salatalara.
Hasan da salatalığı sevmiyor şeyin içinde.
Lokantada. Lokantada salata mı delmez? Biz de bir önce annenle gittim. Ben çorba içtim zamanı. Annem de ben çorba içmem de ona da kıymalı yap söyledim 1,5. Adam 1,5 söyle, 1,5 söyle de diyor. Yemesen abi yer diyor. Halbuki ben çorba işi de severim he.
Ne bildi ki? Sen pek şey etmedin.
Dün gittik beraber yiyelim içelim diye yiyemedik.
He.
Vallahi <laughs>
Düne kahvaltı yemeden gitti, kahvaltı yemeden geri geldik.
hepimiz simidine gelmiştik.
Nasıl oldu ki düne?
Ben sana dedim ki baba dedim döner yaptırır mısın dedim. Sen de gel de beraber bir yere giderik dedim lokanta gibi.
He oraya gidecektik.
Sonra trafiğe girince babam korktu arkadaşlar.
Kent lokantasına gidecek. Korkmadan değil ya. Şimdi bura ne? Buradakiler şeyler de işitmedik annem. Koya gidelim de ille. Hatta orada hocaların evine gitti.
Ha İlker bacım gel vardı esnaf esnaf tamam.
He, hocaların evine de girmiyor da zorla çok götürdü hocamız da bizi.
He he bir kahvemi için dedi yazık.
He.
Turşu da getirin mi? Salata var mı?
Anne biz getirdik babam şey istiyor.
Yo yo şey lahana turşusu getir de benim canım lahana turşusu istiyor.
Tamam ben getiririm anne sen otur hadi.
İyi. Orada salata
Hadi otur sen misafirlerin yanında.
He sen Serap ablanın yanında otur.
Daha şalgama da bakmadım. Şalgam vurdum ya.
İnce olmuştur o.
Çoktan olmuştu canım.
Hı, çabuk oluyor.
2 ay geçti.
Biber istiyor babam. İki de biber doğrayayım bari. Getirin de. Kuru soğan gelecek. Burada yok herhalde kuru soğan.
O zaman soframızda görüşürüz arkadaşlar. Ben bunlar yapsın salatasını.
Hadi bakalım. Ciddiyetimizi koruyor arkadaşlar. Yaparken insan buna adapte oluyor.
Tamam.
Evet arkadaşlar salata. Salatalar olmuş. Limonlar. Turşu mu bu kız?
O değil mi? Onu istemedin mi?
He he.
Ha, bunu aldım geldim. Dün açtım bunu.
İçine kara neyse şimdi yerim de haşır huşur gider ya kınarlar beni kınamasınlar yemeyeyim de.
Şu içinde şey maydanoz mu ki?
Hangisi?
Şunlar.
He ya.
Ha, ben de
Turşunun tadına bakmadım arkadaşlar. Cansu yeni getirmiş. Çorba yapmışlar şöyle. Mercimek çorbası mı?
He. Mikserde çekmedim.
He, olsun daha iyi olur.
Zaten iyi de pişmiş.
Cansu da şöyle pilavları bölüyor. Pilavlar da tavuklu.
Tavuğun suyuyla yaptık ikisini de.
Tavuk suyu zaten bunun tadını getiriyor.
He. Ben annem de sufra aldım. Bulduğumda ne aldım?
He, şunları iyi mi ki? Değil mi? Tamam geldi mi?
Bunlar ne? Şurada tere mi?
He tere. Tere. Geç gelir eve. <laughs> Tekerleme yapın be.
Sen besmeleni çek oğlum oturduysan.
Sofrayı kurmuşlar.
Geçti mi?
O pilavın birini bu yana koyacağım. Şuraya koymuyor musun? Var mı daha? Tamam. Ömer ne oldu lan? Gözün ne diyor lan?
Kolonya dökmüş abisi buna da.
Aman he.
Gittim lan. Ha, kendin mi sıktın?
Gelenler.
Ha, kendi dökmüş bilememiş gözünü üfledim. Baksana kıza.
Bir kere yaparım gitti şu gözüme.
Annem pişirseydi pilav daha lezzetli olurdu ama.
Yiyor, yiyor, sizi de yiyor.
Annemin bulgur pilavı iyi olur.
Otur Ömer de. Otur Gelin.
Şeysini ye bir de ben ona bir çorba doldurayım.
Bana peçete değil.
Peçete.
Oturun bana.
Hacı, ekmek nerede elmas ekmek
Getiriyorum anne. Al oğlum.
Hasan Yüksel de gelen değil mi?
Oğlum bu tarafa geç.
Sonra da bulamadım bile koyduydum. Bir büyük soframız.
Geçti mi? Tamam ondan oynama. O iyice yakar. Dur dur bırak bırak.
Alın. Anne de al.
O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar. Çorbalar da geliyor. Bize afiyet olsun diye bu çorbalar da geliyor.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize de hayırlı günler. Ben unuttum nasıl çekmeyi. Bunun gözüne ilgili mi?
He.
Hasan, Ömer'e- Üstünü örtelim.
Getir oğlum, ben sana yedirim Ömer.
Vallahi ben nasıl parçalanır bilmiyorum.
Ömer.
Baba.
Şöyle.
Ömer.
Bir şey yok.
Ömer.
Al Ömer sana.
Baba.
Ha, burada fazlaymış Leyla abla oraya koy.
Hasan somun yiyin mi sen?
Bir de ben sonra yiyeyim.
Bari sıçramasa ben şu masaya otururum Cansu.
He.
Bismillah.
Aramı siz götürün.
Sen
Ne hallerde.
Masa şu çorbaları getiriyor.
Ömer.
Yüksel yanına oğlum bu tarafa getirme ellerini.
Sen rahat ol.
Ya sen
Ver ben açayım. Şey, Hasan abi.
Büyüğüm ya ver. Sen küçüksün daha.
Dur oğlum.
O zaman bize afiyet olsun. Görüşürüz arkadaşlar.